Mobilya sektöründeki motivasyonu artırmak amacıyla Modoko'da Modoko Akademi kuruldu. 25 kişilik sınıftan oluşan akademide üniversitelerin ilgili bölüm öğrencileri, sektör temsilcileri ve mobilya ustalarından uygulamalı olarak eğitim almaya başladılar.
Lazer makineleri ve atölye ekipmanlarıyla öğrencilerin aldıkları eğitimleri pekiştirebilecekleri ve sektöre geçiş yapabilecekleri bir atölye çalışması başlatıldı. 25 kişilik sınıflardan oluşan Modoko Mobilya'nın kurduğu Modoko Akademi, sektöre yetişmiş iş gücü oluşturmayı hedefliyor.
Burada 300 tane firmamız var. Bu 300 tane firma bu arkadaşlarımızın mezun olduğu zaman ya çalışacakları ya da yine istişare halinde olacakları firmalar. Burada onlardan önce mezun olmuş arkadaşlarla tanışacaklar. Firmaları görecekler, fabrikaları görecekler. Bir nevi CV'lerini de kuvvetlendirecekler.
Modoko Mobilya hem lisedeki öğrencilerin staj yapabilmesi hem de üniversitede iç mimarlık, endüstriyel tasarım gibi ilgili bölüm öğrencilerinin deneyim kazanması için Modoko Mobilya Çarşısı'nda Modoko Akademi'yi açtı. Yükseköğretim Kurumu'nun da desteklediği Sanayi Üniversite İşbirliği Projesi kapsamında Modoko Akademi 16 üniversitenin katılımıyla yoğun ilgi gördü.
Öğrencileri motive etmek için belli dönemlerde yarışmalar planlıyoruz. İşte yaptıkları ürünü, tasarladıkları ürünü burada uygulamasını yapacaklar. En iyi yapılan birinci, ikinci, üçüncü ürünlere biz Modoko olarak ücretler ödüyor olacağız. Dolayısıyla burası şu anda çok çok yoğun ilgi görüyor.
Üniversitelerde bulunmayan atölyelerin eksikliklerini sosyal sorumluluk projesi olarak ücretsiz tamamlayan Modoko Atölye'den üniversite öğretmenleri de memnun.
Öğrenciler burada hem teorik dersleri dinleyebiliyorlar hem de uygulamalar yapabiliyorlar. Bu sayede artık umuyoruz Türkiye'de mobilya konusunda biraz daha atılım yapacak ve sektöre dair daha doğru hedeflerle ilerliyor olacağız.
Öğrencilerse hem mesleki gelişim hem de mezun olduktan sonra iş imkanı bulma konusunda atölyenin katkı sunduğunu dile getirdi.
Okulda detaylı atölye eğitimimiz olmuyordu. Burada atölye eğitimi kazandırdık kendimize.
İş imkanı olarak yani bize verdikleri bu tecrübeyle ileriki dönemde illaki bize o imkanları sağlayacaklarından yani sonuna kadar eminiz.